Yalnız uyuduğunu biliyorum. Ama bu gece yanında uzanmak istiyorum. Boynuna dokunmak, fısıltılarımı tenine bırakmak, sıcak nefesin omzuma değerken sadece bir adım daha yakın olmak, seni hissetmek, tenin tenime değdikçe kalbin daha hızlı atıyor. Şu an gözlerini kapadığını biliyorum ve bana yer açtığını. Battaniyeni kaldırdın, ben de usulca yanına girdim. Dizimi seninkine değdiriyorum. Bir elektrik gibi vücuduma yayılıyor sıcaklığın. Elim göğsüne uzanıyor. Derin bir nefes alıyorsun. Parmak uçlarım göğsünden aşağıya doğru süzülürken nefesin değişiyor. Susmanı istemiyorum. Sesini duymak istiyorum. Fısılda bana. Ne hissettiğini söyle. Bu gece yalnız değilsin. Ben buradayım. Senin için buradayım. Dudaklarım boynuna değiyor. Hafifçe, nazikçe, sonra biraz daha cesurca. Başını yana çeviriyorsun, davet eder gibi. Omzuna öpücükleri bırakıyorum. Her biri biraz daha uzayan, biraz daha derinleşen temaslarla. Elin belime kayıyor. Beni sana daha çok yaklaştırıyorsun. Göğsün göğsüne değdiğinde kalbinin ritmini içimde hissediyorum. Beni istiyor musun diye fısıldıyorum. Gözlerinle cevap veriyorsun. Sonra ellerin sırtıma kayıyor. Parmakların çıplak tenimde iz bırakıyor. Nefeslerin boynumda yanıyor. Dudakların göğsüme değdiğinde vücudum titreşiyor. O an zaman yavaşlıyor. Sadece sen, ben ve aramızda giderek büyüyen o sıcaklık kalıyor. Tenin hala sıcacık. Parmaklarım göğsünden aşağıya doğru ilerlerken sen derin bir nefes alıyorsun. Nefesinin vücuduma çarpışını hissediyorum. Elimi tutuyorsun.
Parmaklarımı avuçlarının içine alıp dudaklarına götürüyorsun. Islak ve sıcaksın. Baş parmağımı öpüyorsun önce, sonra avucunu bir dil darbesiyle içimi titretiyorsun. Boynuma eğiliyorum tekrar. Dilimle küçük bir daire çiziyorum ensende. Bu gece acelemiz yok sevgilim. Seni ağır ağır hissetmek istiyorum. Her bir kasına dokunarak, her bir nefesinde seni biraz daha tanıyarak. Dudaklarını aralıyorum, öpüyorum. Önce yumuşak, sonra daha ıslak. Dilin dilimi bulduğunda içimde yükselen o tanıdık sıcaklık yayılıyor. Kalçalarını avuçluyorum. Beni kendine doğru çekiyorsun. Aramızda neredeyse hiç mesafe kalmadı. Tenin tenime sürtündükçe içimde büyüyen şey yalnızca arzu değil, bir tür teslimiyet. Senin yanında kendimi hem çok güçlü hem çok korunmasız hissediyorum. Ve bu ikisinin aynı anda mümkün olduğunu ilk kez fark ediyorum. Gecenin içinde seninle birlikte yavaşça kayboluyorum. Nefesin kulağımda, kalbin göğsümde, ellerin belimde, dudakların göğsümde ve ben tamamen seninim artık. Kendimi sana bırakıyorum. Parmaklarımın ucunda titriyorsun. Vücudun her dokunuşumda hafifçe geriliyor, sonra bana teslim oluyor. Bacaklarımın arasındasın artık. İç çekişin kulağımın tam yanında. Ve o ses beni olduğum yerden eritiyor. Göğsüne eğiliyorum yeniden. Dudaklarım sertleşmiş kaslarının üzerinde geziniyor. Nefesin yükseliyor. Kalçanı bana doğru itiyorsun. Bir yangın gibi, bir dalga gibi içinde büyüyorsun. Ellerin bacaklarının arasına kayıyor. Arzularını hissediyorum. Seni istemek değil bu artık. Seni öğrenmek, seni anlamak, seni içime almak.
Parmaklarım tenine battıkça başını geriye atıyorsun. Boynunu uzatıyorsun bana. Damarlarını görüyorum. Oraya eğiliyorum. Kalbinin en hızlı attığı yere. Sonra seni içime alıyorum. Yavaşça. Dibine kadar. Sen de kaybolana kadar. Kalçaların ellerimde. Ritmimi sen belirliyorsun. İçime her ittiğinde yeni bir inilti bırakıyorsun dudaklarımda. Bedenim bedenime çarpıyor. Her darbe bir yankı gibi içimde genişliyor. Seni daha çok istiyorum. Daha derin, daha hızlı. Göğsümde tırnak izlerin, kalçamda parmak izlerin. Nefesimiz bir, tenimiz bir. Ve sonunda sende tamamen kayboluyorum. Sıcaklığında, nefesinde, arzunun en yüksek yerinde. Birlikte ulaşıyoruz zirveye ve birlikte düşüyoruz ardından. Odada yankılanan o büyük boşalmanın ardından. Kollarında başımı göğsüne yaslayarak uykuya dalıyorum.